Yozgat AK Parti İl Başkanıyım ben. Bugün itibariyle e, Demokrasi ve Milli Birlik Günü itibariyle bugün beşinci yılındayız. Tabii FETÖ darbe girişiminin beşinci yılında Necip Türk milleti buna geçit vermedi. Tarihin her kesiminde yüce milletimiz buna geçit vermemiştir. Darbelere geçit vermemiştir. Demokrasiden yan olmuştur. E, Türk milleti her zaman e, gösterdiği fedakarlıkla buna dur diyebilmiştir. Tabii Türkiye Cumhuriyeti e, zorlu bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu coğrafyada iç ve dış düşmanlar maalesef durmuyor. Ama beş bin yıllık geleneğimizle hiçbir güç bize karşı gelemeyecektir. FETÖ tüm terör örgütlerine lanetliyoruz. Bugün itibariyle FETÖ'nün yaptığı darbe girişiminden kalkışmanın beşinci yılındayız. Göründüğü gibi milletimiz onlara en güzel dersi on beş Temmuz gecesi vermiştir. Kahraman askerlerimiz, kahraman polisimiz, her şeyden önemlisi yüce Türk milletinin tüm millet olarak gerekli desteği vererek, gerekli göstererek, tüm meydanlara inerek kahpe FETÖ'nün bu girişimine dur demiştir. Başarıya ulaşamamıştır. İnşallah bundan sonra da artık buna bir ders olmuştur. Türk milletinin gücünü görmüşlerdir. Milletimizin gücünü görmüşlerdir. Kahrolsun FETÖ diyoruz biz. İnşallah bundan sonraki tüm çalışmalarımızda da inşallah FETÖ bundan bir daha olmaması dileğini sunuyoruz. Yüce Türk milletimiz her şeyin üstesinden gelecektir. Ben teşekkür ediyorum.